Vallahi şimdi çok sağ olsun bir abimiz de aldı, böyle bir abimiz. Que nome você?
Davi.
Davi.
Ay, günaydın arkadaşlar, günaydın.
Bugün Brezilya'nın balıkçı kasabası Buzios'tayız. Şehre bakar mısınız ya? Nasıl aşık olmayacaksın abi şu şehre ya? Nasıl aşık olmayacaksın? Şimdi ben yemek yedim arkadaşlar. Açık büfe. 15 real. Daha önce söylemiştim. 15 reallik açık büfeden yedim. Şimdi hostele gidiyorum. Bugün kalacağım hostel çok güzel bir hostel. Mükemmel bir hostel. Mükemmel. Size orayı da göstereceğim. Havuzu bile var yani. 35 real. Bugün 35 real. Diğer günlerde bilmiyorum ne kadardır. 35 real. Ama o kadar güzel ki. O kadar güzel yani. Çok hoşuma gitti. Ben her şeyimi bıraktım oraya. Gittim. Yemek yedim işte. Ondan sonra şimdi tekrar hostele gidiyorum. Dinleneceğim biraz yani. Yorgunum arkadaşlar. Ben sabah dediğim gibi çok erken uyanıyorum. 6.30'da uyanıyorum ben. Uyumak istiyorum aslında, hani en azından bir 8'e kadar uyusam diyorum ama yok yani 6.30 oldu mu direkt ayaktayım. Hava çok soğuk ya akşamları. Gündüz yanıyor. Kapkara oldum zaten. Vallahi bak. Yaz, kış gününde kapkara oldum yani. Şort giyiyoruz, şey yapıyoruz ya, tişört giyiyoruz gündüz. Böyle kollarımız, bacaklarımız, yüzümüz kapkara oldu. Akşamları da inadına o kadar soğuk yani. Bakın Domino's burası da. Lazanyalı, lazanya pardon 29 30'muş. 29.90 nedir? 30'muş. Şu calzones hiç güzel değil. Bir şeye benzetiyorlar ama ben sevmiyorum. Rotinhos diyor, üstündekiler domuz arkadaşlar. 31 real. Sandviçte. Sandviçin içindekiler de domuz yani. 28 real. Reali siz işte 7 ile 7,5 ile çarpın. TL artık ben takip edemiyorum. TL kaça düştü, kaça çıktı yani. Siz çarpın. Vallahi yürümekte bile zorlanıyorum. Hani çanta manta olmadığı halde. Bakın burada da yine hediyelikler, mediyelikler satıyorlar böyle. Hediyelik eşyalar falan var.
Bileklikler, şunlar, bunlar. Benim bilekliklerim daha güzel ama. Ben gündüzcüyüm abi. Bir de şehrin biraz yani merkezin biraz dışı yani buradan. Demek ki satılıyor ki yapıyorlar. Satılmasa yapmazlardı. Bugün sabah burada bir çifte denk geldim. Şeyle geziyorlardı. Kendilerine o Ford Transit'i şey yapmışlar. Adı neydi? Karavan. Şöyle karanlık oldu. Ben kapatayım burada. Sonra anlatayım. Neyse. Sabah yürüyordum böyle bileklik satmaya gidiyorum. Sabahın erken saati. Zaten dediğim gibi 6.30'da uyanıyorum. 7'de çıkıyorum. Yola revan oluyorum. Falan yani. Bazen 7.30'da. Baktım karavanda adam bir şeyler hazırlıyor. Karavan yani belli geziciler. Selam verdim. Konuştuk dedim geziyor musunuz falan. Geziyor musun dedim. Yalnız zannettim ben. Evet dedi. Geziyoruz dedi. Çok da iyi bir insandı. Ondan sonra dedi Mia Müller dedi. Dormir. Mia Princesa dormir dedi. Karım yatıyor diyor yani. Benim prensesim uyuyor dedi. Çok seviyor uykuyu diyor. Uyuyor diyor. Sana işte ben de bir tane bileklik hediye edeyim istedim. O başta sordu kaç paraya satıyorsun dedi. Dedim valla ben işte bir tane 15, iki tane 25'e satıyorum. Tamam dedi bana iki tane ver dedi. Yok dedim. Ağlama dedim yani hediyem olsun dedim size. Yok yok dedi. Zorla ben hediye verdim. Tamam bekle bekle dedi. O arada karısı uyandı. Bekliyordum bir baktım bir çanta getirdi. Poşet getirdiler. Abi içine 7-8 tane mandalina, fıstık, ne bileyim su doldurmuşlar. Al o zaman bu da bizim sana hediyemiz dedi. İtiraz etme falan. İyi tamam dedim. Gittik orada bileklik sattığım yerde arkadaşlarla zaten mandalinayı falan yuvarladık yani. Adamlar geziyormuş. Brezilyalılar bu arada. Brezilya'yı geziyorlarmış. Brezilya'yı geziyorlarmış yani Brezilyalılar. Kız donuyor var ya önümde. Donuyor vallahi. Soğuk kardeş. Şey yapacağız diye, güzel görüneceğiz diye giymiyorlar ki bir şey. Neyse bugün yorgunum arkadaşlar. Gidip hostelde yatayım. Dediğim gibi hostelim çok güzel. Hosteli çekeceğim size. Böyle bir hostel 35 real gerçekten inanması güç. Ama sezon olmadığı için muhtemelen öyledir. Ya da her gün böyle mi onu da bilmiyorum. Ama sezonda tabii ki daha pahalıdır yani. Şimdi gideyim yüksek müsaadenizle. Size hosteli çekeceğim. Ya bu bölge var ya arkadaşlar. Bu bölge tamamen Arjantinli. Neredeyse Brezilyalı yok yani. Abi market Arjantinli, büfe Arjantinli. Öyle padaria diyorlar ya, ne o? Kahve poğaça satılan yer işte. Orası Arjantinli, oralar. Lokantalar, restoranlar Arjantinli, çalışanlar Arjantinli. Abi doğru dürüst şey yok yani, Brezilyalı yok burada abi. Hepsi Arjantinli ya.
Bak burada da büyük Messi'ler maç yapıyor. Çevireyim şöyle görün. Yeni yeni Messi'ler yetişiyor diyeceğiz ama bunlar artık bizim gibi kartlaşmış yani. Bunlardan Messi falan olmaz. Zaten göbek 3-5 metre önde bir tanesinde. Öyle. Her yer Arjantin ya. Her yer. Şimdi hosteli göstereceğim size arkadaşlar. Hostel mükemmel yani. Gerçekten çok hoşuma gitti ya. Ve yani bu fiyata enteresan. Bak şurada müzik var. Kapatayım da bak burada da şeyler var. Spor aletleri falan. Öyle. Böyle hostel girişi vardı. Abi hep müzik var ya. Girişten giriyorsunuz arkadaşlar. Burası bir bahçe gibi böyle. Böyle bir bahçe yani burası. Şurası. Görüyorsunuz mis gibi. Bu taraf bahçeler. Havuz var yukarıda. Buenos. Piscina diyor bakın. Piscina havuz. Oradakiler de Arjantinliydi. Bakın. Görüyor musunuz? Havuz arkadaşlar. Benim odam da burası. Burada kalıyorum. Şey oda yani. 6 kişilik mi ne öyle bir şey oda. Daha da bir kat daha yukarı hafiften çıkacağım. Bakın. Burası havuz görüyorsunuz. Boa noite. Aqui muito bonito ne? Burası böyle arkadaşlar. Şöyle de yukarı çıkıyoruz. Yukarıda da bizim oda var. Burada otur mis gibi ya. Vallahi var ya mis gibi. Ve 35 real arkadaşlar. Burası 35 real. Şöyle odayı da göstereyim size. Görün yani. Şu yukarıda da ne var orayı da bilmiyorum. Belki daha başka odalar vardır. İnsanları çekmeyeyim. Pardon, 3, 6, 9 kişilikmiş ama geniş bir oda. Görüyorsunuz benim yatağım şurası. Şu en alt görüyorsunuz ya köşede, sol üst köşede. Orası. Böyle. Yer işte. Çantalar, mantalar. Ben daha yatağımı kurmadım. Şimdi kuracağım yatağımı. Mis gibi ya. Bakın. Görüyor musunuz? Mis gibi mis. Gerçekten 35 lira arkadaşlar burası. Oy.
Günaydın arkadaşlar. Kuş seslerine bakar mısınız? Saat 6.30. Hava bugün kötü. Sanırım çalışmayacağız bugün. Hava kötü bakın. Neden böyle? 3-4 gün böyle olacak hava. Neyse, hayırlara vesile olsun diyelim. Ama kuş sesleri mükemmel sabah sabah. Hostel böyle arkadaşlar. Kendine et falan alıp burada mangalda yapabilirsin. Ben gidiyorum şimdiki bir kahve içeyim. Mis gibi ya. Vallahi çok güzel yapmışlar hosteli ya. Yani 35 realdi burası. Check out, yani hostelden 12'de ayrılman, 11'de ayrılman gerekiyormuş. Diğer yerler 10'du, burası 11. Güzel. Saat daha 6. Gideyim bir kahve içeyim. 6.30 pardon. Bakın şöyle bir de göstereyim. Mükemmel bir yer ya. Şu karşıda sarı kapı olan yer aralarında herhalde tek Portekiz, Brezilyalı bu yani. Burası komple dediğim gibi Arjantinli. Ama güzel kahve yapıyor. Ben de alıyorum. Geldim aldım. Şu dolu 3 reale satıyor işte. Geldim aldım, oturdum burada kendime kahvemi içiyorum sabah sabah. Erken kalkan yol alır demişler. Şurada şeyler var bakın. <clears throat> Dışarıda yatılacağı zaman aslında gelip şu kombiler var ya. Onun içinde yatabilirsin. Kimse bir şey demez yani. Kimsenin bir şey diyeceğini düşünmüyorum, zannetmiyorum. Yatılabilir yani orada. Bak mangal yapmış adam buraya. Bunu kişiye özel değil, bu satıyor. Yani mangalı şeyini satmıyor. Mangal yapıyor, et pişiriyor, satıyor akşamları. Bugün dediğim gibi çalışmayacağız. Hava da bozuk zaten, görüyorsunuz. Bu havada bizim bileklikler de gitmez çünkü güneş, ışık olması lazım. Parlaması için o şekilde anca satılıyor. Neyse, bugün yatıyoruz arkadaşlar.
Ay ay. Arkadaşlar ya. Sabah erken uyanmak gerçekten güzel oluyor ya. Seviyorum yani. Kendi böyle küçük bir bahçeli evin olacak. Uyanacaksın abi. Oturacaksın, kahveni falan içeceksin. Belki hafif müzik dinlersin. Bir gündeme bakarsın. Bir kitap okursun. <clears throat> Ne bileyim. Yani bu arada arkadaşlar bazı sorular soruyorsunuz. Dediğim gibi işte geçen bir arkadaşımız sormuş. 500 dolarla gelsem yeter mi diye. Kardeşim 500 dolarla Yozgat'ın köyünde bile yetmez yani. Yani öyle bir şeyler yapmayın arkadaşlar işte. Yani 500 dolar dediğin nedir ki ya? Sen bir kere dil bilmiyorsun, hiçbir şey bilmiyorsun. Bak güzel, hani ilk etapta dil öğrenene kadar falan kendine biraz paran olması lazım cebinde, iyi gün kötü gün için. Bir ortamı öğrenene kadar, bir ülkeye adapte olana kadar. O arada da gene bir şeylerle pasif gelir elde etmen gerekiyor. Ondan sonra yaşarsın. Ha ben şimdi 500 dolarla yaşıyor muyum? Yaşıyorum. Aylık 500 dolar bana yetiyor. Ama ben artık buranın her şeyini çözmüşüm yani. Yeri geliyor hostelde kalıyoruz. Yeri geliyor otogarda kalıyoruz falan. Öyle böyle idare ediyoruz yani. <clears throat> Nerede ne ucuz var, ne yapılır, ne yapılmaz biliyoruz. Onun için öyle şeyler yapmayın arkadaşlar. Şimdi biz gezmeye gideceğiz biliyorsunuz arkadaşlar. Biz zaten gezi için çıktık ama şu anda sadece biraz yükümün hafiflemesini bekliyorum. Gerçekten çok ağır. Çünkü gittiğim yerde o taraflarda, Amazon taraflarında daha önce de söyledim. Bu bileklikleri satma şansım yok. Ve bunlar çöp olur. Çöp olmaz aslında. Ben onları ipe geçiriyorum tekrar falan. Ama boşu boşuna yük taşımış olurum ve gelir elde edemeyiz orada. Gelir elde edemedikten sonra da bizim YouTube gelirimiz öyle çok fazla bir şey yok. Biliyorsunuz size söyledim yani. 21-26'sı arasında geldiği zaman zaten göstereceğim size. En fazla yani bu gidişte, çünkü doğru dürüst video da yükleyemiyorum. İyi de olmuyor yani. 300-400 dolar arası gelecek. Ha, bunu çıkarmış olsak bir 600-700 dolara eyvallah. Katılan yok. Katıl butonundan da üye olmanızı bekliyoruz. Öyle hani birkaç kişi var. Katıl butonu üyeliğimiz de 100 TL'den başlıyor. Bir çay parası mı Türkiye'de artık kahve parası mı bilmiyorum. Onun için bu bileklikleri biraz azaltmam lazım. Hem gelir elde etmek için hem çöp olmaması için. Dediğim gibi çöp olmayacak ama bir daha onları geçirmek lazım, ipe yapmak lazım. Bunlar çok uzun zaman alıyor arkadaşlar. Kolay değil onları tekrar yapmak. Yani onları günde yapabileceğin 10 tane falan. Hadi 15 olsun. Kendini sıksan 15 olsun.
Onun için zor. Biraz şeylerimiz azalsın diyorum. Yükümüz biraz gelir elde edelim hem. Orada da bize para lazım olacak. Sonuçta gideceğiz geleceğiz. Tamam, ben minimal şekilde yaşayacağım ki oraya zaten ben şunu daha önce de söylemiştim. Otobüsle gideceğim. Yani ulaşımla gideceğim. Yürüyerek veya şunla bununla değil. Çünkü bir abimiz, Adnan abimiz sponsor olmuştu. Yol paramızı o karşılıyor arkadaşlar. Onun için yol masrafı, yol paramız derdimiz yok yani. Sadece oraya gittikten sonra ne yapacağız? Sorun o yani. Çünkü orada satamayacağız mesela. Bileklik satamayacağız. O yüzden. Şimdi bir de Ahmet kardeşimi bahsetmiştim size. Bu üzerimdeki beyaz montu bana beyaz kapşonluyu bana hediye eden kardeşimiz. O da geleceğim diyor, o da istiyor. İnşallah gelir kardeşim, güzel kardeşimiz. Online çalışıyor zaten o. Onunla da gidebiliriz ama çok yakında artık eli kulağında. Zaten bugün çalışmayacağız dediğim gibi. Bakın hostel benim şurasıydı. Burada kalıyordum. Şimdi eşyalarımı alıp çıkacağım. Başka bir yere gitmeyi planlıyorum. Çünkü burada 3-4 gün, hatta bugün şu anda iyi. Bundan sonraki 3 gün yağmur da var. Bugün yağar yağmaz bilmiyorum. Güneş yok da. Onun için bakacağız artık. İnsanlar spor yapıyor burada. Spor aletleri var. Brezilya'da zaten genelde her yerde var. Türkiye'de de vardı zannedersem birçok yerde ben zamanımda ama şu anda bilmiyorum. Gideceğiz, o çöle gideceğiz arkadaşlar. Brezilya'daki çöle. Ve şarapçı Amazon'un yanına, Şarapçı Amazon abimizin yanına gideceğiz. Amazonlara. Şarapçı abimizin de bu arada YouTube kanalı var. İsmi de Şarapçı Amazon arkadaşlar. Takip edin abimizi. O da oraları tanıtıyor. Ben gittiğim zaman oraları daha güzel göstereceğiz her yerini de. Bayağı bir kalacağım orada. Kalmayı planlıyorum daha doğrusu. Hele de YouTube gelirimiz biraz daha artarsa daha fazla kalır. Daha güzel yerleri gösteririz size. Gördüğünüz Buzios'u mesela hiç kimse bilmiyordu. Ben de bilmiyordum. Gelmemiştim daha doğrusu. Ama mükemmel bir yermiş. Böyle yerleri göstermek bizim işimiz. Aynı zamanda FETÖ'cü hoplatmaya da devam edeceğiz arkadaşlar canlı yayınlarımızda. Abone olun, beğenin, yorum yapın, paylaşın videolarımızı lütfen. Ki biz de artık bir şeyler olsun. YouTube kanalı büyüdükçe, abone sayısı arttıkça sponsor gelme olasılığı da yükseliyor. Bizim de daha iyi olur o zaman. Dediğim gibi katıl butonundan imkanı olanlar katılabilirler arkadaşlar. Patreon üzerinden desteklemek isteyenlere de Patreon linkimizi de yorumlar kısmına bırakıyorum. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Son bir şey daha söyleyeyim dedim. Görüyorsunuz arkadaşlar FETÖ'cülerin başına gelenleri, değil mi? Yani etme bulma dünyası derler ya. Etme bulma dünyası.
Bir deyim midir, atasözü müdür, nedir vardır işte. Güvenme padişahım, senden büyük Allah var diye. Ya öyle senin parana, şuna buna güvenirsin, tamam mı? İnsanları ezmeye çalışırsın öyle paranla pulunla. Sosyal medyam var diye. Yani tanınıyorum diye. İnsanlara olmadık şeyleri söylersin. İftiraları atarsın, değil mi? Sonra ne olur? Bir anda yok olursun. Üzerine vazife olmayan işlere karışmayacaksın kardeşim. Üzerine vazife olmayan işlere karışmayacaksın. Sonra böyle senin beğenmediğin devletler, hani kendini devletlerden, milletlerden, polislerden üstün görüyorsun ya kanundan. Böyle gelir kanun tepene biner. Ne yapacağını şaşırırsın. Gece uykuların kaçar. Ondan sonra saklamaya çalışırsın. Saklayamazsın. Yapmayacaksın işte, yapmayacaksın. Git işine gücüne bak. Ne yapıyorsun? İnsan mı kaçırıyorsun? Kendinle kaçır. Ne yapıyorsun? Sahte ehliyet mi yapıyorsun? Bırak insanlara büyüklenmeyi. Tamam, bırak insanlara hava atmayı. Bırak insanları böyle ezmeye çalışmayı. Tamam, aklın sıra küçücük kuş kadar beyninle insanları ezmeye çalışıyorsun, değil mi? İnsanları yok etmeye çalışıyorsun. Ama bir devlet geliyor, bir polis geliyor, ne yapıyor? Seni yerle yeksan ediyor. Yerle yeksan ediyor. Bizim hayatımız biraz şeye benziyor. Bir kitap vardı biliyorsunuz, bir 3 seriden oluşuyordu zannedersem. Ejderha dövmeli kız, arı kovanına çomak sokan kız. Bir de neydi sonuncusu ya? Sonuncusunu unuttum da. Biraz ona benziyor yani. Harbiden ben o kitabı da okumuştum. Biraz ona benziyor. Güvenme padişahım, senden büyük Allah var. Değdi mi şimdi çoluğuna çocuğuna yaşattığın şeye? Ha? Şu çocuğuna yaşattığın şeyler değdi mi yani? Ondan sonra gidiyorsun adamın gönlünü almak için araba alıyorsun bilmem. Lan o sen dünyaları alsan o çocuğun yaşadıklarına değer mi lan? Ki daha sonra neler yaşayacak bak. İster miydim? Onu istemezdim ama seni isterdim bak. Bak her şeye rağmen, onun yaptıklarına rağmen, tamam mı? Öyle iftiralarda kıs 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 gülerek, tamam mı? Çakma hesaplarla yazdıkları şeylere rağmen, yani 20 yaşında birisinin, 20 diyorum da 25'li 27'li yaşlarda neyse, bunları yaşamasını istemezdim bak. Ama sen ne yaptın? Sen kendi çocuğuna yaşattın bak bunu. Kimse yaşatmadı. Sen yaşattın çocuğuna sen. Eğer sende vicdan varsa o çocuğun yüzüne baktıkça sen yerin dibine geçersin. Ama yok ki, sende vicdan yok ki.
Senin dinin, imanın, her şeyin para değil mi? Her şeyin. Sonra iyilik meleği. İyilik meleğiyiz diyorlar. Herkese iyilik yapıyorlar arkadaş. Ulan biz bir bileklik satıyoruz, bir canlı yayın yapıyoruz. Halimiz kalmıyor. Abi yani bunlar abi oradan oraya koşuyorlar. Gece gündüz çalışıyorlar. Bir de binlerce kişiye, yüzlerce kişiye Instagram'dan, şuradan buradan, sosyal medyadan ulaşıyorlar. Yardımcı oluyorlar. Hep yardımcı, hep yardım abi. Ulan biz yani bize yorum yazan insanlara cevap verecek zamanımız kalmıyor. Halimiz hal kalmıyor yani. Ya biz de çalışıyoruz. Sözde siz de çalışıyorsunuz. Hep iyilik yapıyorlar. Kardeşim sizi motive eden, size güç veren, enerji veren şeyleri biliyoruz biz. Tamam, biliyoruz. Hep iyilik yapıyorlar. Hep iyilik meleğiler yani. Neyse dediğim gibi güvenme padişahım, senden büyük Allah var demişler. Değdi mi şimdi? Ya değdi mi? Ne hale geldin bak. Ne hale geldin. Lan dünyanın parası o kadar para. Tamam mı? Mezara mı götüreceksin lan? Ne olacaktı lan o para? Şu anda diyorum ya, çocuğuna yaşattığın şeylere o para değer miydi lan? Sence o çocuğun gözünde o paranın değeri var mı senin çocuğun gözünde şu anda? Çocuğun ne arabadan zevk alıyor şu anda, ne yediğinden zevk alıyor, ne içtiğinden zevk alıyor. Çocuğunun gece gündüzü, tamam mı, ben ne bok yiyeceğim diye geçiyor. Ne yapacağım acaba, bana ne olacak diye geçiyor. Senin yüzünden bak, kimsenin değil, senin yüzünden. Sana dedik ki sus, sus. Ama göt kadar boyunla susmak bilmedin. Tamam mı? Çünkü kendini yenilmez zannediyorsun değil mi? Kendini dokunulmaz zannediyordun. Kimse bana bir şey yapamaz zannediyordun değil mi? Bak senin için bu daha başlangıç. Dedim ya, sen insanları çok hafife aldın. Herkesi aynı zannettin. Bugüne kadar hep insanları sindirdin. Bugün de sindiririm zannettin değil mi? Aynı devam ederim zannettin. Yok. Yok. Orada yanıldın işte. Ya işte Allah'ın sopası yok. Allah insanı bir şaşırtmasın yani. Böyle gözüne perde iner. Tamam mı? Gözüne perde iner. Kendi çoluğuna çocuğuna ne yaşattığını bilemez. Sana diyorum ki bak, en yakınlarından bile seni satacaklar bak, göreceksin. En yakınların bile az kaldı. En yakınların bile seni satacak. Zaten çevrendekiler satmaya başladılar. Daha senin haberin yok. Sen daha göreceksin. Çevrendekiler seni satmaya başladılar. Bak ben sana dedim ki, sana haber gönderdim. Dedim ki bak nerede, kimle, ne konuştuğuna dikkat etsin dedim bak. Ama sen dediğim gibi yenilmez zannettin kendini. En yakınındakiler daha seni satacak. Dur. Birbirinizin götünü yaladıklarınız var ya, onlar seni satacak daha dur. Bu daha başlangıç. Sen daha dur. Sen daha dur.
Sen kadına, çoluğa, çocuğa küfür ettirerek, tamam mı? Oradan yürürüm, kıs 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 gülerek göt kadar boyunla, tamam mı? İnsanlara zarar veririm zannettin değil mi? Yok. Şunu unutma, hep derler ya, devlet 18, devlet 18 yaşında hep. Sen devletlerle baş edemezsin. O beğenmediğin hele Türkiye Cumhuriyeti'nin konsolosluğu, o Türkiye Cumhuriyeti devleti bir gün ensene bir binecek bak. Bir binecek var ya, seni o boyun kadar yerin dibine sokacak daha. Sen dur, sen sabret. Sen sabret. Bak ben sabırlı insanım. Gördün aylarca sustum, bekledim, bekledim, sustum, sustum. Sonra ne oldu? Sen daha dur. Bunlar senin için var ya daha başlangıç. Daha başlangıç. Neyse arkadaşlar. Abone olun dediğim gibi, yorum yapın, beğenin, paylaşın. Katıl butonundan üye olabilirsiniz. Patreon'dan destekleyebilirsiniz. Yorumlar kısmına bırakıyorum linkini. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.